Efendim merhabalar. Liderler bir araya geldi. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Türkiye gündemini belirleyecek kadar güçlü bir konuma geldiler. Yani muhalif liderler ne derse, hangi açıklamayı yaparsa, nasıl bir toplantı yaparsa, o toplantı sonucunda hangi ortak bildiriye imza atarlarsa ülke gündemini artık bu belirliyor. Yani sarayın uzun süre görmezden geldiği bu birliktelik aslında bir güç odağı haline geldi. Sarayın ve çevresindeki aktörlerin de gündemini onların yaptığı açıklamalar ya da yapmadığı açıklamalar belirliyor. Peki dün size bazı kulis bilgileri artık sızmaya başlayacak ve burada kısmen bir top çevirme görüyorum. Bazı şeylerin üstüne somut bir şekilde gitmemişler bağlayıcı olmasın diye. Niçin bunların üstüne gitmemişler? Niçin bazı şeyleri somutlaştırmamışlar ki bunda sadece adaylığı kastetmiyorum. Bununla alakalı bazı somut veriler, kulisler tartışılmaya, Ankara gündemine düşmeye başladı. Bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bir de çok tartışılan ve ön plana çıkan Erdoğan aday olabilir mi? Aday olamaz mı? Aday olursa mı daha iyi? Aday olamazsa mı daha iyi? Üstüne Erdoğan cephesinden gelen bazı açıklamalar var. Bunları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bu açıklamaları nereye koymamız gerekiyor? Bunları da tartışacağız. Tamamını özetliyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Altılı masadaki liderler gerçeklerle yüzleşmeye başladılar. Anketlerde partiler ekseninde değişen oy oranlarını gördüler. Biz kendi logomuzla seçime gireceğiz. Ortak liste bizim için çok önemli değil. Millet İttifakı İyi Parti ve CHP'den oluşur. Biz sadece altılı masadayız. Adayları belirleyeceğiz gibi söylemlerin tamamı gömülmüş durumda. Bunu ne gömdü? Son dönemde ortaya çıkan partiler eksenindeki oy oranlarını ölçen ve AKP'deki yükselişi gören gerçekler. Liderler bunu gördü. Meclis seçimlerinde ortak listeyle hareket etmedikleri takdirde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçebilecek kadar milletvekilini kazanma ihtimallerinin kalmadığını gördükleri için kendi yazdıkları senaryonun gündeme gelmesi, işleme konulması için çok güçlü bir şekilde meclis temsiline de ihtiyaçları olduklarını idrak ettikleri için artık altılı masa diye bir kavram yok. Ortak metinlerinde Millet İttifakı ibaresini kullandılar. Bu şu anlama geliyor. Millet İttifakı'ndaki partiler ortak bir aday ve ortak bir liste ile seçime gidecekler.
Sorular da bundan sonra başlıyor. 1. Kim ne kadar milletvekilliği alacak ve bu milletvekilliği kontenjanları hangi kriterlere göre ölçülecek? Şimdi başımızı taşlara vurasımız geliyor. Aylardır söylediğimiz bir şey var. İş dönüp dolup bu dolaşıp bu tartışma noktasına gelecek. Onun için adayı nasıl belirleyeceğinizi, milletvekilliği oranlarını hangi sistemle paylaşacağınızı, Bakanlar Kurulu'ndaki güç dağılımının hangi kriterlere göre, bakın hangi yüzdelerle demiyorum, hangi kriterlere göre dağıtılacağını, bunların hepsini yazılı olarak tartışın. İş gelip oraya dayanacak demiştik. Zira iş gelip oraya dayandı. Şunu söyleyebiliriz. Pozitif tablo şu. Bu çaresizlik, bu kısmen sıkışmışlık psikolojisi şunu gösteriyor. En kötü ihtimalle ortak listeyle seçime gidecekler. Kimsenin şımarıklık yapma şansı ve kredisi kalmadı. En kötü ihtimalle ortak adayla seçime gidecekler. Yani bir şekilde ortak adayla uzlaşılacak ve Paçacı'nın iddia ettiği gibi işte şu aday olursa biz de kendi adayımızı gösteririz tehditlerinin masa üstünde olmadığı, öyle ya da böyle. Mutlaka uzlaşsalar da, sevseler de, sevmeseler de, gönüllerinden geçse de, geçmese de bir yöntem bulup o yöntemle işte adayı belirleyip seçime ortak listelerden gidecekler. İşte olayın gelip tıkandığı şey aylardır uyandığımız nokta. O yöntem ne? O yöntem bulunamadığı için, o yöntem dün akşama kadar tartışılmadığı için, ellerinde somut bir aparat olmadığı için şeyi belirleyemiyorlar. Bu dağılımları ve paylaşımları belirleyemiyorlar. Bir başka tartışma konusu ön plana çıkan, çok fazla ön plana çıkan anketle aday belirlenir mi? Anketle aday belirlenmez. Ne dedik ama? Anketle adaylar, diyelim ki 10 potansiyel adayım var. Anketler yardımıyla bunları 3'e düşürürsün. 3'e düşürdükten sonra bir ön seçim yaparsın. Genel geçer, işleyen demokrasilerde yöntem ön seçimdir. Ön seçimde kim oy verir? Siz belirlersiniz. İsterseniz dersiniz ki parti delegelerinin tamamı oy verebilir. İsterseniz dersiniz ki size kalmış. Her partinin il başkanı, ilçe başkanı ile şöyle bir havuz oluşturalım. Bir temayül yoklaması yapalım, ön seçim yapalım. Bu 3 adayı 2'ye düşürsünler. Masada 2'den 1'e düşürsün. Direkt ön seçimle şey de demiyoruz yani. Parti tabanları da belirlensin demiyoruz. Sonuç olarak Türkiye'deki demokrasinin nasıl işlediğini iyi kötü biliyoruz ve hiyerarşilerin ne kadar etkili olduğunun Farkındayız. Ama burada tamamen bilimden uzaklaşmak, ölçme ve değerlendirme metotlarından uzaklaşmanın da bir anlamı yok. Yani her şeyi o şeydeki Millet İttifakı'ndaki 6 liderin eline bırakmak da çok doğru değil. Hadi bıraktık diyelim. Orada da bir yöntem, bir seçim yönteminin belirlenmesi gerekiyor. Her başkanın bir veto yetkisi mi olacak? Mutlak çoğunlukla mı seçilecek? Oy birliğiyle mi seçilecek? 3'te 2 çoğunlukla mı seçilecek? Nasıl belirlenecek bu aday? Onun da yönteminin çalışılması gerekiyor. Bir de birkaç kere açıklama ve izahat getirmeye çalıştık ama Türkiye'de kimlikler ne kadar önemlidir? Şimdi Türkiye'de maalesef kimlikler önemli. 367 tartışmalarını hazırlayın. Abdullah Gül'ün eşi başörtülü diye ülke ayağa kaldırıldı, tansiyon yükseltildi. Neler yaşadık, neler. Neden? Bir kimlik çatışmasından dolayı değil mi? Yani çok sünni bir görüntü verdiği için, çok dindar bir görüntü verdiği için ya da dinci bir görüntü verdiği için ülke ayağa kalktı. Şimdi benzer tartışmalar tersinden nerede yapılıyor? Kılıçdaroğlu'nun işte adaylığına Alevi olduğu için mi karşı çıkılıyor? Ya mutlaka Türkiye'de bu kimlik hastalığına yakalanmış ve Alevi olduğu için ona ben oy vermem diyecek bir kitle vardır. Mutlaka vardır. Bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama Kılıçdaroğlu'nun adaylık sürecindeki düşük oy almasının, ön plana çıkamamasının sebebinin bu olmadığını çok iyi biliyorum. Yani Kılıçdaroğlu, şöyle diyelim size, şöyle bir örnek verelim. Ekrem İmamoğlu Alevi olsaydı yine aynı oy oranını aşağı yukarı alacaktı. Çok ufak bir kaybı olacaktı. Yani Kılıçdaroğlu'nun temel sorununun kimlik sorunu olduğunu düşünmüyorum. Bunun çok küçük bir etken olduğunu düşünüyorum. Karşı çıkan birçok, yani dinle, imanla alakası olmayan, bir dini bile olmayan çok fazla entelektüel var Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ve gerekçeleri kimliği değil, bugüne kadar kaybettiği seçimler ve mevcut saha çalışmalarında açık ara ön plana çıkamamış oluşu ve Erdoğan karşısında çok yüksek ve çok herkesi rahatlatacak bir performans gösterememiş oluşu. Bırakın bizleri, CHP seçmeniyim diyen, ben CHP seçmeniyim ama endişeyle yaşıyorum, bu bizi korkutuyor, ürpertiyor bu ihtimal diyen çok geniş bir kitle var. Evet, yine aynı noktaya geliyoruz. Bakın, görünen o ki Kılıçdaroğlu aday olacak. Bizi bu tartışmalardan kurtarın. Buradaki en güçlü etken şu. Selahattin Demirtaş da altını çizdi. Konda'dan Bekir Ağırdır da altını defalarca çizdi. En önemli hadise şu.
Adayı gösterdikten sonra arkasında çok güçlü bir şekilde durmak. Birçok yorumumda ben de buna benzer şeyler söyledim. Kılıçdaroğlu şayet aday olacaksa bu işi daha fazla uzatmayın. En azından kendi içinizdeki tartışmaları bitirin. Bakın daha dün İYİ Parti'nin genel başkanının yaptığı açıklama, şayet Kılıçdaroğlu aday olacaksa o süreci çok ciddi bir şekilde negatif yönde etkileyecek ve kullanılacak bir açıklama. İşte bu karşımızdaki en önemli sorun şu: altılı masanın karar alma sürecinde metodik davranamaması ve bunları daha yeni tartışmaya başlamış olması. Dün masanın yaptığı açıklamalardan ön plana çıkan ve işte kitlelere bir manşet verdikleri için gündemi kurtarabildikleri madde Erdoğan'ın adaylığına karşı çıkacaklarını ve yasal olmadığını açıklamalarıydı. Şimdi Erdoğan cephesinden gelen açıklama şu: oylarınız birazcık yüksekken bunu konuşmuyordunuz, oylarınız düşmeye başladı, onun için korkuyorsunuz. Şimdi bakın, bu hukuk dili değil, bu bir. İkincisi, konu korkmaktan açıldıysa sizin genel başkanınız ve cumhurbaşkanınız Ekrem İmamoğlu'ndan korktuğu için onu bir ahmak kelimesinden dolayı siyasi yasaklı haline getirip hücreye tıkma tehdidini ortaya koyup yönettiği ile kayyım atama tehditleri savuruyor. Kimin neyden korktuğunu çok iyi biliyoruz. Kimin korku içinde yaşadığının farkındayız. Gösterdiğiniz tepkilerde bunun işareti. Zaten Erdoğan diye bir adayınız olmasa %30'u bile bulamayacağınız bir seçim sürecine gidiyorsunuz. Her şeyini bir tek adamın üstüne inşa ettiğiniz için size hukuk gösterildiğinde gözüne kamyon farı almış tavşan gibi pısıp kalıp aynı ezberleri tekrarlıyorsunuz. Peki gelelim kulis bilgilerine. Kulis bilgisi ne? Masada dün akşam iddialara göre şunlar tartışılmış. Haber Cumhuriyet Gazetesi'nde çıktığı için yorumlamaya çalışacağım. Kulis bilgilerinin sızabileceğini söylemiştim. İYİ Parti şunları talep etmiş. İYİ Parti ve CHP genel başkanlarının adaylığı belirleme sürecinde ve bundan sonraki karar mekanizmasında ikişer oyları, diğer genel başkanların birer oyları olsun. Bu mantıklı mı? Şimdi böyle bir yöntem uygulanabilir mi? Böyle bir yöntemin uygulanabilme ihtimali çok düşük. Öncelikle buna CHP karşı çıkacaktır. Zira küçük partilere ve yeni partilere verdiği konforlu alandan dolayı onlara bir statü kazandırdığı için, onları yanına çekmeyi başardığı için bu kartı kesinlikle ve kesinlikle çöpe atmayacaktır. İYİ Parti bunu niçin yapıyor? İYİ Parti şunu gördü ya da Meral Akşener şunu gördü. Kemal Kılıçdaroğlu bu yeni partilere Hak ettiklerinin kısmen üstünde ya da alabileceklerinin maksimum marjinal paylarını vermeyi vaat ettiği için bunun üstünden adaylığını garantilemeye çalışıyor. Burada bir siyasi oyun oynuyor aslında. Meral Akşener de bence bu oyuna karşı hamle yapmaya çalışıyor. Şimdi ikinci madde, tartıştıkları önemli ikinci madde, Cumhurbaşkanı'nın tek bir yardımcısı olsun. Yine kulis bilgisi ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Ve bu fiili bir başbakan olsun. Yani Meral Akşener şunu öneriyor. Ben Cumhurbaşkanı yardımcısı olayım, kabineyi toplayabileyim, fiili bir başbakan gibi icracı bir başbakan olayım. Diyor ki biz seçimden sonra de facto güçlendirilmiş parlamenter sistemini uygulamaya başlayalım. Orada da ben bu rolü oynayayım. Başkan da Çankaya'daki Cumhurbaşkanı rolünde olsun ve kısmen orada kendi hareket alanını oluştursun. Doğru mu? Bilmiyorum ama bunu bugün tartışmak çok mantıklı değil. Bir başka tartışma konusu ise yine kulis bilgilerine ya da iddialara göre küçük ve yeni partilere birer bakanlık verilsin. Geri kalan bakanlıklar İYİ Parti ile CHP arasında eşit oranda paylaşılsın. Buna da çok ciddi bir şekilde itiraz edeceklerini düşünüyorum. Şöyle, koalisyonlarda partilerin oy oranlarına göre dengeli bir şekilde bakanlıklar paylaştırılmaz. Bu kısmen bir koalisyonsa eğer benim %1'im olmadan bu iş kurulamıyorsa ben o %1'den çok daha fazlasını alırım tezi masadadır ve koalisyonlar da bu gerçeklere göre kurulur. Böyle olmayabilir ama aşağı yukarı şöyle olur. Evet, %30 almış bir parti, diyelim ki 30 bakanlık var. 20'sini alırsa %15 almış bir parti de işte 10-15 tane bakanlık alır. Yani direkt oy oranlarıyla orantılı bir şekilde bakanlıklar paylaşılmaz ama aşağı yukarı o oranlar gözetilerek, göz önünde bulundurularak paylaşılır. Şimdi bizim kızdığımız şey şu bu noktada. Daha seçimi kazanmadınız. Seçimi kazandıktan sonra bunları tartışacak vaktiniz olacak. Biz sizin eforunuzu, gücünüzü, vaktinizi, stratejinizi seçimi kazanmaya yönelik hamlelere yapmanız hususunda sizleri uyarıyoruz. Ondan sonra gücü nasıl paylaşacağınız bizi gerçekten birinci derecede ilgilendirmiyor. Kitleleri ilgilendiren şey şu, şu devri kapatın. Şu devri kapatacak şekilde mesainizi buraya yoğunlaştırın. Stratejinizi en kısa yoldan bu çileyi nasıl bitirir, devleti nasıl normalleştiririz ve bir hukuk devleti, hesap verebilen, şeffaf, çoğulcu, katılımcı bir demokrasiyi nasıl inşa ederiz'i tartışın. Bunun üstüne mesai sarf edin ve insanları, kitleleri lütfen bu oranda rahatlatmaya bakın. Evet, altılı masanın ortaya saçılan verilerinden Kulis bilgilerinden ya da satır aralarından çıkartmaya çalıştığımız özet bundan ibaret. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.